Balyum Organik Arı Ürünlerinden firma sahibi Osman Yaşar'la birlikteyiz. Osman Bey, sizin ilk, ilk fuarınız. Öncelikle bunun için de hayırlı olsun diye, diyelim size.
İlk katılımımız, sağ olun, teşekkürler.
Nasıl geçiyor fuar peki?
Fuar güzel, katılım oranı yüksek, memnunuz. Her şey için iyi yani, güzel.
Vatandaşların ilgisi nasıl standınıza?
Tabii çok farklı oluyor. Ekolojik, tamamen doğal bal olduğu için insanlar hani ekolojik, doğal, o eskiden yirmi yıl, otuz yıl önce yedikleri doğal balı arıyorlar ve lezzetini tattıklarında zaten görüyorlar ve memnun kalıyorlar. Ve tattıkları balla muhakkak yüzde seksen alıyorlar.
Şimdi doğal diyorsunuz, organik diyorsunuz.
Doğal olması.
Vatandaş bunu nasıl anlayacak peki?
Bunu lezzetle anlamaları imkansız yani. Lezzetle sadece balın aromasını, tadını, lezzetini, e, damak lezzetlerine uygun olup olmadıklarını anlarlar ama kesin detaylı bir analizsiz organik temiz bir bal olduğunu anlayamazlar.
Sertifika işte burada herhalde ön plana çıkıyor.
Orada devreye giriyor sertifika, yani sertifikalandırma. Çünkü sertifika sürecinde, e, bizi denetleyen bir sertifikasyon kuruluşu var. Bu bizi sürekli denetliyor. Gittiğimiz bölgenin bitki familyası, o, e, o bölgede tarım yapılıp yapılmadığı, e, sanayi bölgesinin olup olmadığı detaylı bir araştırma yapılıyor. Ondan sonra hasat olmadan önce bizim kovanlarımızdan numune alınıp o ballar analize gidiyor ve değerlerine bakılarak bize o bölgenin balı için sertifika veriliyor. Eğer bir problem çıktığı zaman bizim organik sertifikamızı direkt geçiş aşamasına alıyorlar. Yani iptal gibi bir şey oluyor. Tekrar beklememiz gerekiyor o sertifikayı alabilmemiz için.
Çok kolay değil yani.
Değil, kolay değil. Yani bayağı dikkat isteyen bir iş. Biraz zor bir iş. Yani, e, arıları tamamen doğal ortamda bulun-, bulundurmamız gerekiyor. Başka, e, normal konvansiyonel üretim yapan arıcıların bu, e, yakınlarına inme, inmemiz, inmememiz gerekiyor. Hastalık bulaşırsa çünkü mücadele etmemiz zorlaşıyor. İlaç veremiyoruz.
Tam bir özen işi aslında baktığımızda.
Antibiyotik veremiyoruz. E tabii biraz daha dikkatli bir iş oluyor yani. Ama tabii yapılmayacak bir şey değil. İnsan isterse yapıyor. Yani tamamen eko...
Bir örneği de sizsiniz burada.
E tabii biz, e, yapıyoruz yani ya, en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Sektörde iddialısınız tabii ki de.
Tamamen
Peki iddialı olduğunuz ürünleri tanıyalım şimdi. Neler var burada?
iddialı olduğum bütün ürünleri, bütün ürünlerimizde kesinlikle iddialıyız. Hiçbir sıkıntımız yok. Sadece bölgesel ve yöresel farklı lezzetler taşıyorlar. Çam balının farklı ayrı bir lezzeti var. E, Kaçkar balının farklı bir lezzeti var. İzmir Karaburun Yarımadası'nda aldığımız bir karabaş balımız var. Onun çok farklı bir, e, aroması var, damak lezzeti var, farklı faydaları var.
Bütün ballarımız tamamen organik, sertifikalı.
Şimdi ben arkada bakıyorum çiçek, çam, kaçkar, polen, arı sütü ve propolis olarak.
Evet.
Propolis nedir?
Propolis doğal antibiyotik, arıların kovanın iç sağlığını yani dezenfektanını sağlamak amaçlı ağaçların uç sürgünlerinden topladığı bir reçine. E, bu reçineyi tabii arılar kendi kovanın içerisinde bakteri oluşumunu engellemek için, e, kendileri için topluyorlar. Kendilerinin sağlığı için topluyorlar ama biz onlardan e, tuzaklar sayesinde alıyoruz ve onu işleyip insanların faydasını sunuyoruz.
Sunuyoruz dediniz. Peki bu vatandaşlar bu ürünleri nerelerden buluyorlar? Nerelerden bulacaklar fuarda? on sekizine kadar varsınız. on sekizinden sonra?
on sekizine kadar. on sekizinden sonra İzmir Kemalpaşa'da kendi dükkanımız var. E, balyum nokta com sitemiz var. Oradan bize ulaşabilirler. Oradan irtibata geçebilirler. Kargo ile teslim edebiliriz. Tamamen organik sertifikalıdır ürünlerimiz.
Peki buradaki taleplere geri dönüşüm nasıl oldu? Vatandaşlar nasıl bir geri dönüşüm bıraktı sizde burada?
Ee, bir gün önce gelip ertesi gün bir daha gelip alan oldu. Balı yedikten sonra bir tane bal alıp daha sonra bu yetmez bana bir tane daha deyip bir tane daha diyen alıp oldu. Yani geri dönüş gerçekten güzel, iyi.
Markalaşma yönünde de ilerliyorsunuz balyum olarak. Bundan sonrası gelecek hedefleri nedir Balyum'un?
E, gelecek hedefimiz bizim tabii e, böyle ufak ufak güzel bal dükkanları açmak. E,
Butik iş yerleri.
butik iş yerleri tarzında bal dükkanı açmayı hedefliyoruz. Daha çok marketlerden ziyade. Öyle bir şeyler düşünüyoruz açıkçası. Benim fikrim o. Yani mesela büyük alışveriş merkezlerinde bir balyum açabiliriz. Farklı bir bütün illerde açmayı açabiliriz. Ama tabii bu talebi nasıl karşılayabiliriz o da ayrı bir ayrı bir konu. Onu da bilmiyorum.
Adım adım ilerliyoruz diyorsunuz.
Yani arı kolonilerimizi mi daha çoğaltmamız gerekecek? Ya da kendi bünyemizde bir bir topluluk oluşturup temiz bir üretim yapabilecek bir potansiyel mi oluşturabileceğiz? Bilmiyorum onu. Onu tabii ileriki zamanlarda düşünürüz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Fuar sohbetlerinde bizle beraber oldunuz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.